Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sevgili Minecraft Survival Games oynuyoruz.
Ben de sıfırım.
Ee, yanımda kimse yok. Ee, Ramazan'la oynuyoruz da bir saat. Tamam, geri geldim. Hemen rotamıza gideceğiz birazdan. Team olmayın. Tam ben team değilim. altı kişiyiz la. Belki de çok kısa süre oyun. Oyun. Oha ya. Oha, fırsat aldım, çok iyi ya. Lol. Geri busladım herifi. Lol. Vur bana. Vur da beni. Hop. Basıyorum basıyorum, abanıyorum abanıyorum, space'e abanıyorum, space'e. Evet. Oh my god, çok güzel. Oh my god, hemen şu e, tier one'dan kılıç çıkması lazım. Okey, çok iyi. Hop, hemen şuna. Abi. Yanlışlıkla bir kılıcı attım. Kimse gelmesin yani. Arkadaşlar burada normal Minecraft'ın default texture pack'indeyim. Yani görmüşsünüzdür zaten. Ben neyin kafasını yaşıyorum ve bu arada bende e, aşırı ping var e, ay sonu olduğu için. Abi bu ne? Ortadan aldığım itemlar çıktı da neyse, ben onları yakacağım yani, ortaya atılacak kadar ya yakılacak kadar değerli itemlar çünkü. Neyse, hemen şey yapalım. Yukarıdaki epi'yi de alıp yolumuza devam edelim. Hop, okum. Ay, okumuz da var. Kusura bakmayın. Abi bir tane e, F N S yapabilseydik. Aslında şu tier one'ları da açabilirim. Keşke orta çıksaydı. Orta çıksaydı daha iyi olurdu. Neyse, hemen şu arada da bir tane tier iki var. Hop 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 hop. Açtık. Şurada tier iki. Oh my god, iyi. Yalnız bir tane F N S çıksaydı iyi olurdu ya. Hemen şu alttaki chest'i de alıp yukarı doğru çıkacağım. Ee, hop. İyi ya, itemlarımız fena değil de. Bir tane var flint and steel'im olsaydı. Yakardım. Aha, çıktı, tamam. Ee, kıyacağım ben iron'ıma. Çünkü gerçekten de diğer itemlar var. Ben bunları üzerimde taşıyamam yani. Gerçekte de sorumlulukları pek üstüme almam yani. Sorumluluk almayı seven bir insan değilim. O kadar da. Ama şuradaki chest'i hop hop. Bunu bu burada ne yapıyor? <laughs> Neyse, şöyle hemen devam edelim yolculuğumuza. Gören diyecek nasıl bir yolculuk. Hemen o kapışma.
Görüşürüz. Hayda, ben o herifi almam lazım. bir vs bir kalacağız. Ben manyak düştüm bu arada. Çok kötü düştüm. Neyse. Biz devam. O herifi bulmam lazım. Abi onu bulmam lazım benim. Abi o nasıl ölmedi yalnız, o kadar kapıştılar. Hayda, şu an çok heyecanlandım. Hiç kimseyi kesemedik. Hiç kimseyi kesmeden de deathmatch'e kaldık. Çok iyi. Gayet iyi. Allah Allah. Herif kayboldu. Neyse, birisiyle team olmaya çalışacağım. Allah'tan on tane okumuz var. İyidir hacı, iyidir. İnşallah kazanırız. Bayağı bir kısa oldu bu arada. Birisiyle team olmaya çalışacağım şimdi. Team İrec diyeyim. İrec. <laughs> Team İrek. Ok. Hop. Ama ben kendimi yakıyorum ya. Hop, ben buna daldım abi. Bu daha güçlü diye. Çüş. Oh my god. Hop. Hop. Abi bu ne? What? Abi şu an e, bendeki o lag'ı gidermek lazım. Yoksa ben öldüm. Ee, kesinlikle öldüm ben. Yoksa ben böyle yaşayamam ki abi, bu ne? Bu kadar da olmaz yani bu lag. Hemen slash fix. Hop. Abi. Hop. Adamın canının az olduğunu düşünüyorum. Hop, yakacaktı beni galiba. Abi bu ne? Ne oluyor ya? Ha, herif oradaymış be ya. Ben de diyorum ne? Ben de diyorum ne? Allah'ım. Abi işte dezavantaj kendimi. G G. Oh my god, G G. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.